Kübra şimdi ellerini yıkayacak öğretmenim. Musluğu açtı. Ellerini yıkayacak ama muslukla çok oynuyor. Şimdi yıkayacağız. Aç Kübra musluğu. Musluğu aç. Ellerini, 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 ellerini. Biraz benden yardım istiyor ama benim tek elim. Ellerimizi ne yapıyoruz? Sabun. Sabun da sıkarım. Getir. Hı. O düştü. Musluğu aç Kübra. Kübra musluğu aç. Musluğu aç. Aç. Şimdi ovuştur. Sabunu döktük elimize. Zor döktük ama döktük. Şimdi yıkıyoruz öğretmenim. Sürt birbirine ellerini. Ellerini sürt. Benim dediğimi yapmıyor. İnat etti yine. Videoya alınca böyle ilgisini çekiyor. Telefonla hem tutun görüntüsünü çektiğimin farkında. Tamam. Şimdi musluğu kapat. Kapat musluğu. Havluya vereceğim. Kübra musluğu kapat. Kapat Kübra. Kapat. Kapat. Tamam. Al havluyu. Al. Havlunu al. Kübra havlunu al. Havlunu al. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Tamam. Yıkadık. Havlu. Havlu. Al. Tamam.